Rabbimizi tanımak için, bilmek için yapmamız gereken şey kainat kitabını ve Kur'an-ı Kerim'i anlamak için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına ve şahsiyetine bakmamız yeterli oluyor. Şöyle düşünün, bir binadasınızdır. Bu binada otururken misafirliktesiniz. Çok güvendiğiniz evladınız, akrabanız koşarak odaya girdi ve şöyle söyledi. Size seslendi: anne, baba, abi, akrabalarım, bir an önce şu binadan çıkın. Çünkü burada yangın var. Biraz sonra bu bina havaya uçacak dedi. Ne yaparsınız? Ona inandığınız için hemen orayı terk eder, hızlıca aşağı inersiniz, değil mi? Peki ondan sonra daha, ondan daha güvenilir bir tanıdığınız geldi. Aynı haberi verdi. Hemen o binayı boşaltırsınız. Bakın gördüğünüz gibi ikinci, üçüncü haberde acabasız bir şekilde orada otururken o habere uyup hemen o binayı terk ediyoruz. Neden? Çünkü diyoruz ki yangın gelebilir. Şimdi peygamberler gönderiyor Allah-u Teala. yüz yirmi sekiz bin evliya, hepsi peygamberler ve evliyalar ahiret var, Allah var, kazanç var diye bize haber vermiş. Hesap günü olduğunu haber vermiş. Cennet ve cehennem olduğunu haber vermiş. Bu haberleri işitmesek, inanmasak, bakmasak ne derece divane olduğumuzu, ahmak olduğumuzu herkes anlar, değil mi? El-Emin sıfatıyla bilinen Peygamber-i Azam Aleyhisselatü Vesselam ne yapmış? İnsanları kurtuluşa, ebediyete, saadete davet etmiş. Bu davete icabet edenler, bu davetin icabetini gerektirdiği şekilde ne yapması gerekiyor? Üstüne düşen vazife yapması gerekiyor.